Yavru kediler arkadaşlar. Bu da annesi yerdeki. Bu da babası anne. Arkadaşlar turplar olmuş. Bakın. Günaydın arkadaşlar. Bakın. Bugün de doğaya çıktık tekrar. Çok güzel bir görüntü, onu çekiyorum. Şimdi menemen canımız istedi. Menemen yapacağız. Soğanlarımızı doğrayalım. Bakın yağ kırıyorum. Geldiğimiz yerler böyle arkadaşlar. Kuş sesleri. Bakın çok güzel doğa. Burası böyle bir yer arkadaşlar.
Bunun ne olduğunu bilen var mı arkadaşlar? Bakın lahana gibi duruyor. Şöyle. Burada bir tepeye çıkalım. Çok güzel. Arkadaşlar karşısı geçen sene yanmıştı. Çok büyük bir yer yanmış. Allah bir daha yaşatmasın böyle bir durumları. Bakın ciğerlerimiz yandı arkadaşlar. Çok kötüydü. Hatta buradan da gözüküyor bakın. Görebilecek misiniz bilmiyorum ama bakın. Bakın karşıda şu. Bakın arkadaşlar. Ee, nasıl söyleyeyim size. Göstereceğim. Şu gördüğünüz yer var ya bak. Bakın arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. İşte şurası. Şurası arkadaşlar yanan yer. Bakın o tepe komple çıplak kalmış. Çok kötü arkadaşlar. Ciğerlerimiz yandı. Geçen sene çekmiştim. Hatta videom da var arkadaşlar. Onu da bakabilirsiniz. Çok kötüydü. Allah'tan durdurdular. İnşallah bir daha böyle bir durumlar yaşamayız arkadaşlar. Şöyle göstereyim ben size. İşte bakın arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burası yanan yer. Suyunu bir bakalım arkadaşlar. Oo, güzel buz gibi. Piknikçiler var arkadaşlar. Bakın. Odunları buraya koymuşlar. Böyle su akıyor.
Balık almaya geldik arkadaşlar. Bak balıklar içinde.
Balıkları yıkadık arkadaşlar.
Görebiliyor musun?
Bir de böyle soğuk su dolapta koyduğumuz donduracağız ya, o yapışaklarını sileceğiz.
O kadar değil. Bak ben buradan bakınca gözüküyor.
Bakın.